Merhaba arkadaşlar. Ben Define Kralı. Arkadaşlar, Azerbaycan'dan gelen bir define işareti var. Şimdi burada bu şekilde bir dere var arkadaşlar. Dere şuraya kadar geliyor. Define işaretlerinin üzerindeki çatlaklar ya dere ya yol ya dağ eteği ya da arazi kenarıdır. Kuru dere olabilir ya da o arazideki yarık olabilir. Şimdi bu şekilde bir dere var. Bu bir eşkıya işareti. Bu derenin ne tarafta bu dere? Bu dere şöyle yaklaştırıyorum. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Burada bir tane, burada bir tane parmağıyla burnunu, bakın şu parmak, şu eli, şu kaş, şu göz, şu yüzü, şu tarafa bakan bir adam var. Yani bize yön veriyor. Şu tarafa bakıyor. Gördünüz mü? Orayı siyah yapmış. Kayadan farklı bir yerde bize yön veriyor. İşte yön bu taraf. İkinci bir yön daha olabilir. Bakın burada ikinci bir yön daha olabilir. Burada bir ayı gözü var. Şu da burun. Bakın. Şu da tabanca sapına benziyor. Eşkıya işareti olduğunu oradan anlıyoruz. Bu ayı yön veriyorsa ayı dereye bakar. Yön bu tarafta olur. İkinci yön. Evet. Yani işaretin üstündeki her şeyi iyice hesaplayacağız. Şimdi arkadaşlar gelelim işarete. Bir işaret her yönlü işarettir. Bunu unutmayın. Bu aynı zamanda şu işaret aynı zamanda bir ayak. Hangi ayak? Sağ ayak. Yani yine bu tarafa yön veriyor yani. Sağ ayak. Tabanca şekli. Sağ ayak. Şimdi bunun mesafesi ne kadar? Bunun mesafesini şöyle ölçeceğiz. Şuradan şuraya kadar ölç. 7 ile çarp.
Ve bu yönde gideceğiz. 7 ile çarpıyor çünkü bir adım ortalama 70 santim. Eskiden metre kullanmazlardı. Adım kullanırlardı. Peki şimdi diğer üstten çekilmiş halini göstereceğim size. Bu dere kenarına döşenmiş defineden bahsediyor. Aslında bize şöyle anlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir dağ var. Dağın düz kısmı burası, bakın düz. Düz kısım. Düz kısım burası. Yani burası düz kısmı. Tamam mı? Burası en az 10-15 metre yüksekliğinde ya da 20 metre yüksekliğinde bir yer. Düz kısmı burası. Şurası da dağın üst kısmı. Düz bir arazi. Derenin geçtiği yer belli. Şuranın şekli de böyle mesela. Bura aşağı doğru inmiş biraz. Şurası biraz daha yüksekte kalmış. Şöyle. Derenin üst kısmı biraz daha yüksekte. Şu kısmı neyle çizelim? Şu kısmı da biraz aşağıda kalmış. Biraz düz ama arazi düz burada. Burada arazi düz. Burası da düz zaten burası da. Evet. Üst kısmı, en üst kısmı yeşil alanın üstü tarafı oluyor. Aynen. Bizim aradığımız dağ bu şekilde. Dağın boyunu da ölçeceğiz. Dağ ne kadar uzun? Buradan böyle ölçtük mü? Kaç santim çıktı mesela? 2 metre. 2 metre. 2 kere 7 14. 140 metre dağın uzunluğu. Dağın uzunluğu 140 metre. Genişliği ne kadar? Buradan ölçüyoruz. Genişlik. Dağın üst kısmı. Dağın üst kısmı şurası oluyor yani. Genişliği ölçtüm. 1 metre geldi. 7 ile çarp. 700. 700 metrede bu üst kısım olur. Üst kısım bu bak. Bu yan kısım. Yan.
Bu yan kısım şurası. Yan kısım. Evet. Bize böyle bir dağ lazım. Bu dağ da yaklaşık 700 metre uzakta bir yerdedir zaten. Azerbaycan'da 200 milyar define var. Ermeni gömüleri çok. Cengiz Han'ın ordularının gömüleri çok. Moğol istilasına da uğramıştı. Evet. Şimdi bu derenin kenarında murç delikleri olur. Murç olan yerlere defineyi koyuyorlar. Bu bir eşkıya gömüsü. Eşkıya gömüsü. Ama şurada bakın. Burada bir kuru kafa var ya şurada. Bakın burada. Kuru kafa. Tünel demek. Tünel. Burada tünel var. Yani dağın tam bu kısmında tünel var arkadaşlar. Farklı renk de yön veren yer olarak yapılır. Yani kayada farklı bir renk varsa o yön verir. Bir de bu kuru kafanın baktığı yeri mutlaka kontrol etmek lazım. Bunun baktığı yer, çarptığı noktayı kontrol etmek lazım. Tünel yakında da olabilir. Hem yön hem baktığı yer. Buradan bir mermi fırlasak nereye çarparsa orada tünel de olabilir yani. Evet, şimdi bu resmi üstten bakalım. Bakın şu güzelliğe bakın, ne güzel yapmış. Görüyor musunuz gözünü? Gördünüz mü? Ya. Şimdi arkadaşlar bu kayanın üst resmi. Şurada bir dere var. Dere şöyle aşağı doğru da geliyor. Peki yaklaşalım bakalım. Nerede defineleri var? Burada murç deliği var. Burada var. Burada var. Bakın burada var. Burada var. Bakın gördünüz mü? Bakın burada mal var. Burada var. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Burada var. Bu murç delikleri kapanmaz arkadaşlar. Bakın burada var. Burada var. Bakın avuç avuç gömmüşler. İşte birini bulurlarsa diğerlerini bulamasınlar diye. Bakın gördünüz mü? Bunlar hep murç deliği. Bakın şu çatlağın arasına koymuş. Bakın burada var.
Burada var. Şurada ayrıyeten bir çatlak varmış. Şurada var. Bakın çatlağın tam içinde. Bakın tam burada var. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Burada var. Çok var arkadaşlar. Bakın bakın. Bir banka olarak kullanmışlar bu dağı. Bakın burada var. Burada var. Burada var. Burada var. Burada var. Bakın burada var. Şurada var. Delik ne kadar küçükse o kadar değerli mal var demektir. Bakın burada var. Burada zaten tünel var. Tünel burada. Bakın burada var. Burada var. Burada var. Burada var. Burada var. Bakın burada var. Burada var. Gördünüz mü? Banka olarak kullanmışlar. İşaretli noktalar define yeri. Şimdi diyeceksiniz ki o kadar define mi var? Ya ne diyorsun sen? Eşkıyalarda kamyon kamyon define var ya. Parça parça gömerler. Hepsini bir araya gömmezler. İşte bu. Şimdi benim dikkatimi çeken aynı zamanda gizli simgeler vardır böyle. Kimse anlamasın diye. Burada aslında şöyle bir simge var. Bakın şimdi. Sakallı bir eşkıya varmış 45-50 yaşlarında. Eşkıya kendi resmini çizdirmiş. Bakın normalde şurada gözler, şöyle saç, şöyle kulak, şöyle burun, şöyle ağız, şurada da sakal var. Şu saçı. Bunun gözünün biraz feleği şaştı gibi geldi bana da. Bir saniye. Şu adamın gözünü düzgün yapalım da.
Hah. Şu tarafa bakıyor adam. Evet. Şimdi adam şöyle sağ elini şuraya koymuş. Şu da sol eli. Şöyle koymuş. Şu dizi, yani şu şöyle de diğer ayağı var. Yani şöyle bir şey yapmış yani. Şuraya cep koyalım. Yani bu şekilde bakıyor aslında da baktığı yön de yine aynı yön yani. Şuradaki tünelle aynı yön. Evet.